Ben açık ve net söylüyorum. Yani sendikalar noktasında halkın içine giren, en iyi sorunları görebilen, basınla birlikte en iyi ilişkileri kuran da biziz yani, açık söyleyeyim.
Bem Bir Sen Samsun Şube Başkanı Savaş Gayretli basın mensuplarıyla düzenlediği kahvaltı programında bir araya geldi.
Ondan atamaları da yani bugün 10 yılı
Memur Sen Samsun İl Temsilciliği'nde düzenlenen basın toplantısına yerel basından çok sayıda gazeteci katılım sağladı.
herhangi bir sıkıntıda, herhangi bir pozisyonda da ne gerekirse ben telefonun ucundayım. Hiçbir şey geri dönmez benden yani. Mutlaka ilgilenirim yani. Hatamız varsa, eksiğimiz varsa lütfen bana açık açık söyleyin.
Gayretli kahvaltı ardından yaptığı konuşmada ise şunları söyledi.
Hepimizin görevi daha iyi doğru çıkmak, gelmek. Bu noktada da sizden istediğim şu anda özellikle sendikal konuda, yerel sendikalar noktasında belediyeler, yani özel idareler şu anda ekonomik anlamda diğerlerinden daha iyi durumdalar. Yani Samsun'da ben açık ve net söylüyorum. Yani sendikalar noktasında halkın içine giren, en iyi sorunları görebilen, basınla birlikte en iyi ilişkileri kuran da biziz yani, açık söyleyeyim yani. Ben her birinizin yanına gidip gelebiliyorum, oturuyorum.
Bütün hepinizin adını alıyorum. Gazeteciler Cemiyeti olarak alıyorum. Hatta bir arkadaşım da benim yanıma gelirse birlikte alalım. Bayanlardan olsun. Gel.